Denizin tuz oranından kaynaklanır Şile bezi olması. Şile bezi çok ince pamuk iplikleriyle dokunur. Pamuk iplikleri tezgahlarda kopmaması için bir haşıllama yöntemi geliştirilmiştir. Karadeniz'in tuzlu deniz suyundan alınır, içine bir kap un dökülür, bir çorba yapılır, çorba denir ona. Onun içine de bir yumak iplik atılır, o unla birlikte harmanlanır ve unla dokunur. Unlu kumaşlar, sertleşmiş kumaşlar unla dokunur. Sonra deniz suyunda yıkanır ama dikkat edin, başka bir yörenin denizinde ya da çeşme suyunda yıkanırsa Şile bezi olmuyor. Sadece Şile'nin suyunun tuz oranı, denizinin tuz oranında Şile bezi oluyor bu kumaşlar. Onun için coğrafi işareti var. Sadece Şile'de dokunabilir. Ama biz görüyoruz ki Türkiye'de pamuk üretimi de bittiği için, hocam sen de Adanalısın bilirsin, yani pamuğun cennetinden geldin ama artık şimdi pamuk üretemiyoruz. Pamuk yok ülkede.
Evet, maalesef.
Evet ve dışarıdan alıyoruz.
Şimdi buraya kadar çok güzel. Şile projeni de çok beğeniyorum ve koleksiyonların da harika ama şunu da bilsinler istiyorum.
Tamam.
Seni Instagram'da takip eden öğrencilerimiz var ya da 2000'den fazla takipçin var biliyoruz. Ama sen ilk portreleri kendi tekniğinle, işte çözgüsü misina, atkısı iplik olan kendi tekniğinle dokudun. Göz göze bakmaya ve birbirimizi anlamaya ihtiyacımız var dedin, değil mi?
Evet, aynen.
Fakat şimdi balıklara döndün. Artık dedin ki ismin gibi suya aktın ve balıkları dokumak istedin.
Evet.
Bir de senin bu portre çalışmaların ve şimdi balıklara döndüğün çalışmaların var ki onlar da çok özel ve o portreler çok özel insanlara gitti, yurt dışında satıldı.
Evet. Teşekkür ederim.
Çok emek verdin. Senin emeğini 20 yıldır görüyorum.
Teşekkür ederim.
Gerçekten Türkiye'deki sayılı sanatçılardan birisin bu anlamda.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Şimdi bir de şu balıklara da Şile tamam, Şile dokubezini çok güzel çalışıyorsun. Onu basından da hatta takip ediyoruz. Ama şu balıkları ben çok merak ediyorum.
Ay tabii tabii.
Son zamanda seninle onu baş başa da konuşamadık. Bu balıkları bize bir anlatabilir misin?
Evet. <chuckles> Tabii tabii. Şimdi ben portreleri dokurken herkes gibi dokuyordum. Yani işte geriyordum çözgüleri, gergin çözgüler üstüne dokumalar yapıyordum. Şimdi benim artık dünya çağdaş sanat içinde kabul edilen bir dokuma tekniğim oldu. Bir Kanada'da, iki tane de Türkiye'de 3 tane yüksek lisans tezi yazıldı hakkımda. Dolayısıyla akademik literatüre de girdi bu. Ve üniversitelerde ders olarak anlatılıyor. Ben yurt dışında çokça katılıyorum, anlatıyorum bu tekniği ama bu gergin bir teknikti. Yani ben portreleri anlatırken o duyguları, bakışları, göz göze bakışmayı hep anlatırken misinalar hep gergindi. Şimdi artık istiyorum ki gözlerimi kapatayım.
İçimde yüzen denizde balıkları resmedeyim dokurken ama bunu yaparken bu sefer misinaları da boş bıraktığım, boş kalmasına rağmen yani çerçevelere gelmiyorum. Tamamen kesiyorum ve balıkların tamamı akışta, misinaların tamamı su gibi akışta kalıyorlar. Hiçbir şey hiçbir şey gerilmiyor. Artık gerginlik bitti. Tamamen rahatladılar. Hepsi birden suda akıyorlar.
Su gibi akıyorum diyorsun.
Evet, işte burada yeni bulduğum teknikle şimdi bana diyecek olabilir ki arkadaşlar, ya Fırat sen dokuma yapıyorum, işte boşlukta yapıyorum diyorsun. Yani sadece sen mi yapıyorsun? Herkes yapıyor. Tabii ki herkes yapıyor. Herkes bunu daha önce denedi. Benim burada bulduğum bu düğüm tekniği sadece bu tezgahtan çıktıktan sonra hiç bozulmamaya doğru gitti. Yani benim tekniğimle dokuduğum kumaşı ben tezgahtan çıkarınca katlayıp çantama koyuyorum. Amerika'da açıyorum. Tekrar orada bir yere koyuyorum. Hiç bozulmuyorlar. Çünkü çözgülerin arasındaki atkılar kaymaya ve bozulmaya muktedirdir. Yani ister istemez kayar. İşte o düğüm tekniğiydi. Şimdi artık çözgülerin de gergin durmadığı bir sistemde daha da sağlam ayakta durabilen yeni bir düğüm sistemi daha bulmuş oldum. Ama ihtiyaçtan. Onlar dursun istiyorum.
Şimdi ihtiyaçtan hep bir sözün var.
Aksın istiyorum çünkü. <laughs>
Birçok televizyon kanalında tasarımla ilgili konuştun ve ben bazen öğrencilere de dinletiyorum onu.
<laughs>
Tasarım ve ihtiyaç.
Teşekkür ederim. Evet.
Tasarıma bakış açın, ihtiyaçla onu anlatman. Şimdi öğrencilerimizin bence buna ihtiyacı var. Tasarım nedir?
Ah ah tasarım yüzde ah <chuckles> teşekkür ederim.
Sanatçı bir tarafın ayrı, bir de şimdi tasarımcı tarafına
Teşekkür ederim. Yani tasarımın %70'i işlevdir bence. Yani biz üstüne basamadığımız bir ayakkabı kullanamayız. İçinde rahat etmediğimiz bir pantolonu giyemeyiz. Rahat edemeyeceğimiz, üstünden düşeceğimiz bir sandalyeye oturamayız. Yani sadece tekstil değil, her şeyi düşünmek lazım. Dolayısıyla arabaların ergonomisi, bu aerodinamik yapısı vesaire. Şimdi ben bir taraftan da Bilişim Vadisi'nin giyilebilir teknolojiler danışmanıyım. Bunun üstüne de bilimsel olarak da çalışıyoruz bir taraftan. Ve görüyorum ki bugün tasarım denen şey yanlışlıkla bezeme tarafına gidiyor. Şimdi bezeme süslemedir. Yani yapılan işi desenlendirmek,